Türkiye, Bulgaristan maçında şok faul ve tartışma. Hakem kararları sosyal medyayı ikiye bölüyor. Türkiye ile Bulgaristan arasında oynanan maçta yaşanan şok bir faul pozisyonu tüm sosyal medyanın gündemine oturdu. Maçın 38. dakikasında Türkiye lehine verilen tartışmalı karar hem taraftarları hem futbol yorumcularını ikiye böldü. Pozisyon sırasında Bulgaristan savunmacısının sert müdahalesi sonrası Türk oyuncu yerde kaldı. Hakem ilk anda düdüğü çaldı ve faulü verdi. Ancak Bulgaristan cephesi pozisyonun darbe olmadığını savunarak karara sert tepki gösterdi. VAR incelemesine gidilmemesi ise tepkilerin daha da artmasına neden oldu. Sosyal medya kısa sürede iki kutba ayrıldı. Bir grup pozisyonun net faul olduğunu savunurken diğer grup hakemin oyunun akışını bozduğunu ileri sürdü. Hak etmedi başlığı Türkiye'de trend olurken Bulgaristan'da ise @nofoul etiketi yükselişe geçti. Maç sonrası teknik direktörler de konuyla ilgili açıklama yaptı. Türk teknik direktör, oyuncumuz net bir darbe aldı, hakemin kararı doğru derken, Bulgar teknik adam, bu tür kararlar uluslararası maçları etkilememeli, dedi. Tartışmanın önümüzdeki günlerde UEFA tarafından değerlendirilmesi bekleniyor.